Ediyoruz. Diğer konumuz sağlık. Sağlıkla ilgili neye dikkat etmeniz gerekiyor? Amerika'da geldiğiniz hayati tehlike oluşturan bir durumla karşı karşıya kalmanız durumunda. Kalp krizi olabilir bu veya başka bir sıkıntınız olabilir. Hemen mutlaka acil durumlarda 911'i 911'ı aramanız gerekiyor. Hayati tehlike oluşturmayan acil durumlarda da yani kırıktır, yanıktır, apantistir, taş düşürmedir. Hemen bu bağlı bulunduğunuz yerdeki en yakın sağlık kuruluşunun acil servisini ziyaret edebilirsiniz. Sağlık sigortanız yoksa size acil serviste ilk müdahale yapıldıktan sonra ödeme planı ile alakalı bir bilgilendirme yapılıyor. Ödeme planını orada hemen imzalamamanızı tavsiye ederim. Çok az bir miktar ödeme yaparsınız. Sonra gelen faturadaki telefon numaralarını arayıp pazarlık yapılarak oradaki ödeme tutarı taksitlendirilebilir. Çünkü çok yüksek fiyatlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Atıyorum yani bir yani dikiş attırmanız gerekebilir. 2000-2500 dolar arası bir faturayla karşı karşıya kalmanız söz konusu olabilir. Dediğim gibi yani burada hemen ödeme planını o anda imzalamayın. 100 dolar verip çıkarsınız. Sonra o gelen faturadaki numarayı arayıp pazarlık yapıp onu hem düşürebilirsiniz hem de taksitlendirebilirsiniz. Sağlık sigortanız varsa tabii hemen burada acilde ilk müdahale yapıldıktan sonra sigortanızın bağlı olduğu hastane neresiyse oraya sizi naklediyorlar. Ama eğer kısa vadeliğine böyle Amerika'ya geldim, turist olarak bulunacağım diyorsanız da travel insurance'lar var. Bu sigorta, seyahat sigortasını almanızı tavsiye ederim. Öğrenciyseniz zaten mutlaka öğrenci sağlık sigortası yaptırmanız gerekiyor. Sağlık sigortası olmayanların vizit ücreti yaklaşık 70 dolar 150 dolar arasında değişen, sağlık ocaklarına göre değişen rakamlara sahip olabiliyorlar. İsimleri tabii burada şeylere göre, yani eyaletlere göre değişse de sağlık merkezleri, sağlık ocakları dediğimiz Health Agency adı verilen kurumlardan da ücretsiz istifade edebilirsiniz. Özellikle çocuklarınıza aşı yaptıracaksanız veya hamile olan bayanların burada rahatlıkla gidebilecekleri kurumlar mevcut. Tabii bir sağlık sigortası alacaksanız bunu mutlaka bir konunun uzmanıyla görüşerek almanızda fayda var. Bu aldığınız sağlık sigortalarında da göz ve diş sigortası genel sağlık sigortasına dahil olmuyor Amerika'da. Sigorta aylık primleri de aile fertleri sayısına, gelir düzeyine, istifade etmek istediğiniz sağlık hizmetlerine göre değişiklik arz ediyor. Ama buraya eğer eşinizle veya kendiniz veya işte hamile bir bayan Bir an önce mutlaka sigorta yaptırması gerekiyor hamile bayanların. Sigortanız yoksa Costco gibi göz muayenesi yapan yerlerden ucuza sigorta yaptırabilirsiniz. Gözlüğünüzün kırılması durumunda reçeteniz varsa online gözlük siparişi verebiliyorsunuz. Sigortanız yoksa diş sorunlarınız için bulunduğunuz yere yakın ucuza muayene eden dişçileri tercih edebilirsiniz. Dişçiye gittiğiniz zaman da mutlaka pazarlık yapmanızı ve ödeme planını önceden konuşmanızı tavsiye ederim. SSN'iniz varsa yani Social Security Number'ınız varsa da tedavi giderlerinizin ödenmesiyle ilgili Care Credit gibi hastane masraflarınızı faizsiz olarak taksitlendiren imkanlarda değerlendirebilirsiniz. Yatırım vizesi almayı düşünüyorsanız burada vizenizi alana kadar ücretsiz federal imkanlardan faydalanmamanızda fayda var. Sağlıktır, eğitimdir, bu gibi imkanlardan faydalanmamanızı tavsiye ederim. Ağrı kesici, ateş düşürücü, kas gevşetici, soğuk algınlığı, yanık, alerji, antiseptik gibi ilaçlar burada reçetesiz olarak CVS'de, Walmart'ta, Rite Aid'de, Walgreens'te satılıyor. Oradan temin edebilirsiniz. Antibiyotikler sadece doktor reçetesiyle alınıyor burada. <clears throat> Hamilelik durumunda sigortanız yoksa eğer üniversite hastaneleri sağlık ocakları ile irtibata geçiyorlar ve bir planlama yapıyorlar. Genelde düşük ücrete süreç takip edilmekte ve doğum bu şekilde gerçekleştirilebiliyor. Bunu da tabii sigorta firmanızla görüşmenizde fayda var. Sağlıkla ilgili söyleyeceğim şeyler bunlar. Alışveriş konusuyla alakalı. Alışverişte burada çok farklı firmalar var, çok farklı mağazalar var. Sezon sonu mesela, diyelim ki sezon sonu ürünleri almak istiyorsunuz. Sezon sonu ürünler genellikle Ross Store, TJ Maxx, Marshall mağazalarında bulabilirsiniz. Markalı ürünleri. Ev eşyaları alacaksanız eğer ev eşyalarının satıldığı mağazalar Target, Sears, Walmart, Bed and Beyond, Macy, buralara bakabilirsiniz. Gıda ağırlıklı mağazalar, organik satan mağazalar var. Onun haricinde mesela Trader Joe's onlardan biri. Albertsons, Ralph's. Tabii benim bulunduğum eyalete göre Kaliforniya eyaletindeki mağazalar bunlar. Diğer eyaletlerde bu mağazalar farklılık gösterebiliyor. Smart and Final bu gibi mağazalardan alışveriş yapabilirsiniz. Mobilya ihtiyacınızı da IKEA'dan, Akion'dan, Ashley Mobilya, Living Space, Hobby and Lobby gibi firmalardan karşılayabilirsiniz. Onun haricinde böyle ucuz Alışveriş yapabileceğiniz 1 dolarlık mağazalar mevcut. Daiso bunlardan biri. Japon marketi. 99 Cent, 99 Store'lar, o da yine alışveriş yapabileceğiniz mağazalardan biri. Dollar Tree de bunlardan biri. Bir de üyelikle alışveriş yapılan mağazalar var. Daha çok zaten bizler orayı tercih ediyoruz. Costco, bunlardan en başta gelen Costco. Bir de Sam's Club var. Sam's Club Walmart'a ait. Bunlar da üyelikle alışveriş yapabiliyorsunuz. Yani Türkiye'de metro alışveriş, metro market gibi düşünün. Yani kart çıkarıyorsunuz. Bu kartla bir yıllık ücreti oluyor bu kartın. Sonrasında alışveriş yapabiliyorsunuz. Elektrik ve elektronik mağazaları da Best Buy, Fry's, Macro Center bunlardan başlıcaları. Bu tabi mağazaların ücretsiz kartlarının almasını faydalı olabilir. Mağaza içi indirimler oluyor genelde çünkü bu kart sahiplerini bu kartı aldığınız zaman sizi de kapsıyor. Alışverişle ilgili de bahsedebileceğim şeyler <clears throat> bunlar. Trafik konusuyla alakalı şunları söyleyebilirim. Amerika'da bulunduğunuz zaman zaten görmüş olacaksınız. Amerika'da bazı trafik kuralları Türkiye'den çok farklı. Bir tanesinden bahsedeyim mesela. Örneğin stop işareti. Stop işaretinin önünde stop işaretini gördüğünüz zaman, arabanızla gittiğiniz vakit stop işaretini gördüğünüz zaman durmanız gerekiyor. Stop işaretinin olduğu kavşaklarda kavşakta ilk duran aracın geçiş üstünlüğü var. Yani ilk duran ilk geçiyor. İkinci duran ikinci geçmiş oluyor. Bazı kavşaklarda iki yöne, bazılarında ise bütün yönlerde stop işareti oluyor. Bu durumlarda kim ilk durduysa ilk geçmiş oluyor. Hatta burada şey yapıyorlar, yani buna çok dikkat ediyorlar. Trafik polisi çok rahat ceza kesebilir bu noktada. Hatta içinizden böyle 1, 2, 3 diye sayıp öyle geçin gibi söyleyebilirim. Burada yanıp sönen kırmızı ışık gördüğünüz zaman stop işareti kuralları geçerli oluyor. Yani bir kırmızı ışık değil de yanıp sönüyor kırmızı ışık. Bu şekilde bir işaret gördüğünüz vakit stop işaretini uygulamanız gerekiyor. Kırmızı ışıktan bazı eyaletlerde sağa dönüşler, bazı eyaletlerde, Kaliforniya'da örneğin sağa dönüşler serbest oluyor. Yani kırmızı ışıkta sağa dönebiliyorsunuz eğer herhangi bir dönüş yasağı işareti yoksa.
Kontrollü olarak yeşil ışığı beklemeden bu durumlarda sağa dönebiliyorsunuz. Bazı eyaletlerde tabii bu kural geçersiz. Sola dönüşte de yeşil ok kuralı var. Sola dönüşte yeşil ışık yandıysa karşıdan gelen araçların geçiş üstünlüğü oluyor. Yani yeşil ışık yandığı vakit direkt geçerseniz karşıdan gelen bir araba size vurabilir. O yüzden kontrollü geçmeniz gerekiyor. Sola dönüşlerde yeşil ışık yandığında. Bütün araçlar geçtikten sonra sola dönebiliyorsunuz. Ama eğer oklu bir yeşil ışık yanıyorsa, ok yanıyorsa o zaman size geçiş üstünlüğü sizde olmuş oluyor. Kaldırım renklerinden bahsedeyim. Kaldırım renkleri park edeceğiniz zaman eğer kaldırım renklerinde kırmızı varsa o kısımları park edemezsiniz Amerika'da. Sadece beyaz kısımlarda durabilirsiniz. Yeşil kısımlarda, beyaz kısımlarda 3 dakika durabilirsiniz. Kırmızıda hiç duramazsınız. Yeşillere 30 dakika durabilirsiniz. Gri olursa eğer kaldırımın rengi burada süresiz park edebilirsiniz. Ama burada da dikkat edeceğiniz şey park edilemez işaretlerinin olmaması gerekiyor. Bir de şey var. Kaldırımların kenarlarında genelde yangın pompaları oluyor. Yangın pompalarının da sağ ve sol tarafından 5 metre yakında kesinlikle park edilmemesi gerekiyor. Yolun ortasındaki mavi renkli kare çıkıntı o hizada yangın pompası olduğunu belirtiyor ve kesinlikle 5 metre yakınını sağdan ve soldan park etmemeniz gerekiyor. Park kurallarından bahsedeyim. Park edilen yerde mutlaka daimi veya belirli gün saatlerin park yasağının olup olmadığını kontrol etmeniz gerekiyor. Araç park çizgileri arasında olması gerekiyor. Yani bir çizgi çiziyorlar. O aracınızın o iki çizginin arasında olması gerekiyor. Eğer çizgilerin üstüne bastıysanız uyarı gelebiliyor. Uyarı yazabiliyorlar. Özellikle ücretli araç parklarının olduğu yerlerde, böyle park meterlar, kiosklarda orada ödeme yapıp yaptığınız ödemenin fişini aracınızın ön camına yerleştirip sonra park alanından ayrılmanız gerekiyor. Amerika'da korna, selektör, acil bir uyarı nedeni olmadan korna ve selektör kullanılmamasını tavsiye ediyorum. Yol açılması için kesinlikle selektör yapmayın burada. Bunun bir cezası var çünkü ciddi manada. Amerika'da diğer önemli bir konu yaya ve bisikletlilerin üstünlüğü. Yayalar trafikte her zaman geçiş üstünlüğüne sahip. Yayaya çok yaklaşmadan araba mesafeli bir şekilde önde durması gerekiyor ve yol vermeniz gerekiyor. Yaya geçidinin olduğu yerlerde veya yaya kaldırımında bekliyorsanız mutlaka durmanız gerekiyor. Ve geçmesini beklemeniz gerekiyor yayaların. Ayrıca bisikletlerinde aynı şekilde araca göre trafikte araç üstünlüğü mevcut. Yani trafikte üstünlükleri mevcut bisikletlerinde.
Aynı zamanda ambulans, polis, itfaiye sesi duyduğunuz zaman hemen aracı sağa çekecek şekilde hareket edip durdurmanız gerekiyor. Onların geçecek şekilde araçlara yol vermeniz gerekiyor. Polis burada, Amerika'da polis sizi durdurmak isterse aracınızın arkasına yaklaşıyor. Tepe ışıklarını yakıyor. Bu durumda en müsait yerde sağa çekip durmanız, aracın içerisinde ellerinizi mutlaka direksiyona koyarak beklemenizi tavsiye ediyorum. Araçla asla ve asla araçtan inmeyin. İnmenizi istemediği şekilde kesinlikle inmeyin. Sizden ruhsat, ehliyet ve araba sigortası belgelerinizi isteyecektir. Bunları göstermeniz fayda var. Kesinlikle polislerle tartışmayın. Kesinlikle herhangi bir para teklifinde bulunmayın. Araba hareket halindeyken kesinlikle camdan dışarıya herhangi bir cisim atmayın. Bazı yerlerde 1000 dolar yakın bunun cezası var. Araçtan herhangi bir cisim atmanın. Araçta bulunan herkesin kemer takması gerekiyor. Arka koltukta oturanların dahi kemer takması gerekiyor. 2 yaş altı çocukların bebek koltuğunda yüzleri arabanın arkasına dönük şekilde oturtulması gerekiyor. 8 yaş altı bütün çocukların da araba koltuğunda veya yükseltici koltuğunda oturulması gerekiyor. Yani 8 yaş üstü bir çocuğunuz varsa boyu da 1.50'den daha uzun veya 18 kilodan ağırsa bu durumdan muaf olabiliyor. Ama 8 yaş sonrası çocuklar ön koltukta, 8 yaş sonrası çocuklar ön koltukta Kaliforniya kanunlarına göre oturabiliyor. Bunu da söylemiş olayım. Araçta aynı zamanda araçta telefonla konuşulması, telefonun kullanılması suç. Mutlaka konuşulacaksa Bluetooth veya kulaklıkla kullanılması gerekiyor. Bazı otobanlarda iki veya daha fazla kişinin araçta bulunması halinde kullanabilen şeritler var. Bunlar genelde sol şeritler. Carpool diyoruz bunlara. Carpool'la iki veya daha fazla kişi olması durumunda carpool'a girip buradan trafik olmayan kesimler trafik olmadan gidebiliyorsunuz. Bu carpool'a girdiğiniz vakitte kesik beyaz çizgilerde giriş çıkış kesik beyaz çizgilerde yapılması gerekiyor. Aynı zamanda başka dikkat edeceğiniz hususlar da otobanlara giriş kısmında bu bekletme sinyalleri oluyor. Otobanlara girerken, yollara girerken. Kırmızıda mutlaka durulması gerekiyor. Yeşil yandığı zaman da bazen bir veya bazen iki aracın geçmesine izin veriliyor. O şekilde Stopta durup sonra yeşil yandığında geçmenizde fayda var. Hız sınırı neyse, otobanlarda hız sınırı neyse aşmamaya özen göstermeniz gerekiyor. Ehliyetinize el konulabilir. Hız sınırını aştığınız miktara göre cezanız artıyor burada. Atıyorum saatte 100 kilometrenin üzerinde bir hızla yakalanırsanız direkt nezarethaneye bile götürülebilirsiniz. Engelliler için özel park yerleri mevcut. Buralara da izni olmayan araçların park etmelerinin cezası çok fazla. Yani 400-500 dolar civarında. Otobüslerde de engelliler ve yaşlılar için yine özel koltuklar var. Bunları da söylemiş olayım. Diğer konumuz ev alımı ve ev kiralama. Ev kiralama kısa süreli ve dayalı döşeli ev kiralama sistemi burada Airbnb'den yapılabilir. Ama uzun vadeli ev kiralama yapacaksanız eğer çevrenin güvenliğine de bakmanız gerekiyor. Çocukların okulların durumuna da bakmanız gerekiyor. Zillow.com bu noktada kiralık evleri araştırabileceğiniz bir site olarak karşımıza çıkıyor. Müstakil ev kiralamak istediğinizde birçok ev sahibi en az 2 aylık kira miktarı, depozitonun yanı sıra banka bilgisi ve co-signer yani kefil istiyor. Apartman kiralamada da yine 2 ay kira depozito alınıyor. Burada Amerika'da emlakçı komisyonunu ev sahibinden alınıyor. Kiracıdan herhangi bir komisyon alınmıyor. Eve taşınmadan önce de evin durumunu detaylı inceleyip bir problem varsa mutlaka fotoğraflarını çekip ev sahibine göndermeniz gerekiyor. Bak taşınmadan önce ben böyle böyle aldım, teslim aldım şeklinde göndermeniz gerekiyor. Evi kiralarken su, elektrik, gaz, çöp, bahçe bakım, internet gibi hususları kimin ödeyeceğini mutlaka kiralamadan önce konuşmanızda fayda var. Taşınmak için de uhaul.com diye bir site var. Oradan kamyonet kiralayıp kendiniz kullanabiliyorsunuz. Kendiniz taşıyabiliyorsunuz. Kira ödemelerinde de çok dikkat etmeniz gerekiyor. Geç ödenen kiralarında cezası olabiliyor. Burada ev satın almayı düşünüyorsanız eğer, dediğim gibi daha önce de bahsettiğim gibi ev veya iş yeri satın alma yasaları eyaletten eyalete farklılık gösteriyor ama mutlaka bir uzmanla görüşmenizde fayda var. Amerika'da oturum izni olmayanlar da ev alabiliyor. Ama ön ödemesi ev bedelinin en az %40 veya fazlası şeklinde gerçekleşebiliyor. Bunu dediğim gibi bir danışmanınızla, emlak danışmanınızla konuşmanızda fayda var. En önemli husus yine tabii ki burada kredi puanınız olacak.